Kanki atla kızım. Atla. Gel. Gel. Gel atla. Hop hop hop. Gel. Hadi gel. Gidiyoruz hadi. Gel. Gel kızım hadi.
Hadi atla. Atla hop.
Gel.
Hadi atla. Hop.
Gel.
Hop hop hop.
Hadi gel. Hadi gidiyorum ben, atla. Gel. Gelmeyecek misin? Atla. Gel. Gel hadi. Hop hop. Aferin sana. Aferin sana. Gidiyor muyuz bahçeye? Hadi gidelim. Kanki. <laughs> Kanki. Geldik kanki. Hadi atla. Bekle. Açayım ben bunları. Hop. Aferin sana. Bugün ne yapacağız?
Ot toplayacağız. Dünkü kestiğimiz otları buralarını alacağız.
Hı. Tamam. Sonra da ateş yakacağız değil mi?
He?
Ateş yakacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Kolay gelsin bize. Neyi alayım? Tamam.
Kurumuş hemen, değil mi? Dün tırpan yapmıştın ya. Şimdi yüzeyden yüzeyden alacaksın bunları. Yakacağız değil mi?
Ne?
Yüzeyden diyorum tırpanlayacaksın, tırmıklayacaksın. Bayağı ot var.
Çok.
Mal yer mi bunu?
Yok. Parçalıyor ya.
Buralar muhteşem güzel, muhteşem. Doğal güzelliği harika. Yemyeşil. Her taraf yeşil. Boş yer yok. Yeşil olmayan yer yok gibi. Çok güzel. Nerede yakacağız ateşi?
Kapsülün üzerinde.
Gördün mü? Yakından çeksene. Başıma bir şey kondu ya.
Gidiyor bak. Yeşil baş.
Kayboldu mu? Ay Yener orada.
Nerede?
Baksana. Gel gel. Bak burada ya. Nasıl korkmuş. Bak bak. Canım benim gel. Gitme. Nereye gidiyorsun? Gel. <laughs> Kurumuşlar. Dünden bu yana.
Evet.
Ama daha da var ya. Kökten gelmeyenler var. Bunlar tohumları dökülmüştür.
Tekrar çıkacak.
Tekrar her taraf ot olacak. Otunu sökemiyoruz. Kanki gel kızım. Canım benim. Canım benim, canım canım.
Koyunlar yaylaya gidiyor. Değil mi? Çambaşı yaylasına.
Şurada aşağı çekiyor.
Evet.
Bunlar aşağıda yatacaklar.
Kışın köylerine dönüyorlar. Baharda yaylaya.
Çık şuradan.
Çok tatlılar ya.
Hayır.
Köpek var mı? Köpek var mı? Saldırmazlar değil mi? Ay, çok tatlısınız siz ya. Maşallah size. Yolları uzun bunların. Gel. Gel kızım. Ay yavrularına bak, kuzuya bak kuzuya. Çok tatlıymış bu ya. Gel kanki buraya gel. Gel kızım gidelim hadi gel. Gel canım. Sen gel yanıma. Kanki buraya gel. Gel. Gel ben gidiyorum gel. Hayır kanki. Gel. Gel buraya gel tamam. Gel buraya. Kavga etmesinler. Kanki. Gel. Buraya gel. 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 Çok güzeller. Güle güle gitsinler inşallah. Güle güle gidip dönsünler diyorum yayladan. <laughs> Kanki. Gel. Hayır. Buraya gel. Gel bana. Ben gidiyorum, gel. Gel kanki. Hadi gel. Kavga etmeyin sakın. Buraya gel. Kanki. Kanki. Yener. Al kızım. Al tut. Yakala. Kanki al. Al kızım. Koş. Hop. Hadi gel. Gel canım. Akıllısın sen, gel. Kavga etme. Öyle yaparsın. Ben gidiyorum, gel. Kavga etmeyin ya. Gittiler işte.
Bu tarafa doğru doldururlar.
İşimiz bitti, gidiyoruz artık. Akşam oldu, gidelim artık. Kanki. Hadi gel atla. Pat pata atla kızım. Gidiyoruz. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kızılcık değil mi bu lan? Kızılcık değil mi?
Şeyin meyvesi var mı? Kırmızı. Veya yeşil.
Kırmızı olur mu daha lan?
Tavuklar.
Ha, bu horoz değil mi diyor?
Hı.
Oo, şuraya bak.
O kadar fazla verilmez ki ona. Abo.
Bir çuval yem dökmüşler ya.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sonradan devam ederiz. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Karadeniz'de belbeliyoruz.
<laughs> Karadeniz işleri bitmez.
Bitmez.
Köy işleri.
Aynen.
Büyük bir şurada.
Ne ekeceksiniz buraya?
Biber.
Biber mi yeri?
Yuh!
Patlıcan.
Ha. Geçen sene bamya ekmişti. Oldu mu acaba Günay yenge? Hangisi?
Pırasa ekmiş. Pırasa ekmiş geçen sene.
Pırasa. Şu, bu yavru pırasalar bunlar.
He, yeni.
Evet.
<laughs> Tohumda.
Dikilecek hale.
Ha. Bellenmiş burası, iyi.
Yuh!
Yuu. Bezelyeler de kenarlarda olmuş.
Aynen.
Dökmüş mü acaba? Bu ne ağacı?
Elma.
Çok güzelmiş.
Şura mı kaldı?
Ha, şu yeşillik var ya, arıyor.
Kanki. Gördün mü tavukları? Bak horoz kızıyor bize.
Şeyi, video çektikten sonra beğenme olacak mı?
<laughs> Arkadaşlar like yapın.
Ben. Like.
Beğenin, paylaşın.
Abone olun.
Onu söylüyorum şey olarak.
Abone olun de.
Abone zaten abone de diyeyim. Like.
Like olması lazım. Ha.
Ben onu diyorum.
Like de olun, abone de olun arkadaşlar.
Like.
Abone olduk ya.
<laughs>
Aboneydi ya.
Evet, sen abone oldun canım.
Abonelikleri falan silmeyin bak.
He?
Silmeyin abonelikleri falan.
Yok lan abone de herhangi beğeni veya kalp şeyi.
Beğen.
Evet evet, bir like alalım.
Kalp veya el işareti. Bazılarında kalp, bazılarında el işareti.
Ben onu diyorum olacak mı diye.
Olacak.
Onu diyorum.
Yavaş yavaş götürürüz.
O yok. Ama bu bize gelmeden belki bir oldu.
Gel kızım. Aferin sana. Hadi atla. Gel. Gel atla hadi. Atla kızım. Hop. Atla. Atla. Hadi gel gidiyoruz. Kanki atla kızım. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Güzel kız. Gidelim hadi. Akşam oldu.